Şimdi smaç yaparken sondan ikinci adımınız en önemli adım. Yani ben smaç yaparken sondan ikinci adımım ne kadar kuvvetli olursa, ne kadar kuvvetli basarsam o kadar yükseğe sıçrayacağımı biliyorum. Çünkü benim sondan ikinci adımım benim enerji adımım. Yani bu adım. Şimdi sağa sol gidiyoruz ya. Sondan ikinci adımı çok kuvvetli basmam lazım ki bir enerji ürettireyim. Bu benim enerji adımım. Ben bu enerji adımı ne kadar kuvvetli basarsam, yani bu ayağa, sağ ayağa ne kadar kuvvetli basarsam ondan sonraki son adım dorsiflex olması lazım. Yani burada bir enerji yarattım. Çok sağlam basıyorsunuz yere burada. Burada karar vereceksiniz smacı basmaya. Bu ayağı çok sağlam bastıktan sonra sondan ikinci adımı. Son adımı da dorsiflex yaparsanız, yani parmak ucu havaya kalkacak. O kadar enerji transferini düzgün şekilde sağlıyorsunuz. Ve dikkat ederseniz aradaki mesafeye bakın. Uzun adım atmışım. Çünkü burada enerjiyi burada yaratmışım. Burada yarattığım enerji benim son adımımı uzun atmama neden olmuş ve dorsiflex yaptığım için enerji transferi başladı. Bundan sonra fizik arkadaşlar. Yani yatay kuvvet ardından ani duruşta ters tepki olarak sizi yukarıya itip sıçramanızı sağlayacak ve böylelikle smaç vuracaksınız.